İşlersin günah, yaşarsın falan, hani rahat şu bu. Bir şey olmuyor diye bir insan aldanabilir. Fakat vefatına yakın ne hallere geleceği hiç belli olmaz.
Sufiler çok güzel bir yorum yapıyorlar. Çok büyük insanlar tabii. Yusuf diyorlar, biliyordu ki kemalden sonra zeval gelir ve bütün makamlar geçicidir. Onun için elini açıp bize örnek oldu. Dedi ki Allah'ım canımı Müslüman olarak al. Çünkü iltifat son nefesedir.
Arifler şey der, haller, keşif, maneviyat, ilim ne dersek diyelim. Burada der zaten. Mürit uyanık olacak, kaçırmayacak yani. Burada sen göremiyorsun. Hani o sana gelmeyecek yani. O zaten var da şu perdenin kalkması lazım.
Göz odur ki hakikati göre diyor Hazreti Yunus. Gözümüz hakikati görsün, ağzımız hakikati söylesin ve hakikate vasıl olmak dileğiyle. Zalimlere dedirtir bir gün kudreti Mevla. Lekad asarakallahu aleyna. Kısa Hayat programının yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Herkese merhaba. Ben Osman Sade. Yasin Taçar'la birlikte kaldığımız yerden Yusuf Suresinde yol almaya devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçtiğimiz hafta 93. ayete gelmiştik. Oradan devam ediyorum.
Hı hı.
Şu benim gömleğimi götürün de onu babamın yüzüne koyun. Gözleri görecek duruma gelir. Bütün ailenizi de bana getirin. Bu ayeti okumuştuk.
Hı hı.
Kafile Mısır'dan ayrılınca babaları eğer bana bunamış demezseniz inanın ben Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi. Yanındakiler ise vallahi sen hala şaşkınlıktasın dediler.
Çok güzel değil mi? Yani mesela o kokuyu alması.
Peki buluyorum hatta yani.
Evet.
Kaybettiği bir şeyi buluyor kokuyu.
Evet evet buluyor. Tevhid kokusu vardır ya tasavvufta da. Yani o Yusuf Aleyhisselam artık peygamber oldu, sultan oldu malum. Ve hikaye de kapandı ya artık. Affetti yani kardeşlerini.
Evet.
Mevzu da bitti. Ehli tevhid birbirinin kokusunu alıyor. Bu dervişlerde de olur mesela. Yani ilk defa tanışır biriyle böyle şey der mesela. Sen hangi bağın gülüsün diye sorar böyle. O bazı yani güzel dervişler diyelim yani. Hani hakkını veren dervişler o kokuyu alır. Böyle şey falan biliyorum ben. Birini tanımıştım. Ya adam yolda yürüyor yani böyle bir yerde geziyor. Bana diyor bir koku geliyor ya diyor. Çok güzel bir koku var ya falan diyor böyle. Ne kokusu ne kokusu. Gidiyor bir türbe buluyor mesela falan.
Aa.
Yani bazılarının şeyi açık. İşte bu baştaki beş duyu organını değil de kalbe artık bir şeyleri kalpte açmaya başlayınca daha farklı oluyor. Yani buralarda biz böyle tamam Yakup Aleyhisselam bunu aldı evet ama biz hani hep böyle kendimize çıkarmamız lazım bir şeyler.
Diğerleri almıyor. Yani sevilenin kokusunu sevenden başkası almıyor.
Seven almıyor.
Metafizik de kokuyla başlıyor.
Tabii.
Gül, evet.
Birlik var ya çünkü birbirini seven iki insan arasında.
Gül bahçesi deyince şunu sana okuyorum abi. Bunun üzerinde de belki bir şey söylersin. Hazreti Mevlana Mesnevi'de diyor ki, koku göze nur veren devadır. Yakup'un gözünü açandır. Kötü koku gözü karartandır. Yusuf'un kokusu gözün imdadına gelendir. Sen hiç gül olmayan yerden gülün kokusunu aldın mı?
Çok güzel işte. Yani o koku Yusuf Aleyhisselam güzel olduğu için çıkıyor. Güzel olan alıyor. Yani mesela kötü birinin tamam kötü birinin kokusu gelmez de sen de alamazsın ama koku. Burada Yusuf Aleyhisselam yine şu, diyelim şu civarda bir Yusuf olsa mesela ne yazar yani? Hangi birimiz o kokuyu alabileceğiz?
Günahın kokusu da var mı?
Dibindeki kardeşleri alamıyor bak.
Evet.
Günahın kokusu ya zulmün kokusu o olur ama günahın kokusu şu yüzden olmaz.
Hı, zulmün kokusu.
Cenab-ı Hak settar ya.
Hmm.
Açığa çıkarmaz günah yani. Onun o merhameti olduğu için herkes çok güzel gözüküyor. Yani o Müslümanların şeyi çok güzel değil midir? Bak mesela şimdi yaşarken Cenab-ı Hak örtüyor günahını insanların. Tabi bazılarını aşikar edip imtihan olabilir. O ayrı da hepimizin de günahlarını örtsün. Amin.
Amin.
Mesela muhabbet olur. Ölen her mümine de biz şeyizdir ya böyle. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik yani.
İyi bilirdik.
Mesela o müthiş, bana çok müthiş geliyor o olay. Yani onu toprağa gömerken artık günahıyla sevabıyla yani bütün amellerini de gömüyoruz ya böyle. Çok çıkmaz mesela değil mi? Hani tutup bir cenaze namazı biri hayır o şöyle bir şey yapmıştı demez yani.
Hatasıyla, sevabıyla.
Heh, bitti. Yani ölenin Allah'ın ona merhametiyle muamele etmesini istediğimizin en güzel böyle somut göstergesi iyi bilirdik dememiz yani. Şimdi oradaki hiç kimse onun azap çekmesini istemiyor, istemez. Müthiş bir şey bu.
Devam ediyorum. Müjdeci gelince gömleği yüzüne koyar koymaz Yakup tekrar görür oldu. Dedi ki, ben size Allah tarafından sizin bilmediklerinizi bilirim demedim mi? Ey babamız, bizim günahlarımızın affını dile. Çünkü biz gerçekten büyük bir hata ettik dediler. Yakup, sizin için biraz sonra Rabbimden af dileyeceğim. Şüphesiz o çok bağışlayan, pek esirgeyendir dedi.
Burada bu biraz sonra demesinin nedenini müfessirler şey diye anlatır.
Biraz sonra.
Böyle tek bir tabii yani biliyorsun yani farklı yorumlar vardır kaynaklara göre.
Hı hı.
İşte bir kısmı seher vaktini beklediğini mesela söylüyorlar. Bir kısmı işte o dönem için mübarek buldukları günü beklediğini.
Söylüyor ama bu biraz sonra dediği için gün olarak genelde yorumlamıyorlar. Seher vakti yorumu baskın yorum burada benim bildiğim. Bu da yine bize mesela bir işarettir. Yani o anda yine dua edebilir ama mesela seher vaktini bekleyerek daha böyle bereketli olan vakitte dua ediyor. Yine o gözlerinin görmesi, az önce konuştuğumuz şey. Mesela orada dedik yani bu marifetle alakalı diye yorum, işari tefsirlerdeki yorum. Devamındaki ayet de mesela onu tasdikliyor yani. Allah'ın sizin bilmediğinizi bildirmesi.
Hı hı.
Bu kime mahsus? İşte nebilere ve velilere mahsus. Tabii ki velilerinki bir peygamber düzeyinde değil. Hani o şey tartışmasını durduk yere hortlatmayalım. Veli nebiden üstündür diye bir şey yok. Bunun iftira tabii. Şeyhülekber de böyle bir şey demiyor. Yani velilerin arif diyoruz ya zaten yani.
Hı hı.
Arif bilen demek zaten. İşte arif, marifet bu şeyden geliyor ya, hep aynı yerden geliyorlar. Yani senin de Allah'ın bilmediklerini bildirmesi için işte o perdenin kalkması gerekiyor. Yani gözünün önündeki perdenin kalkması gerekiyor. Aynı Yakup Aleyhisselam. Bu da işte bir Yusuf'un gömleğiyle oluyor yani. Mesela Peygamberimiz de Veysel Karani'ye hırka gönderdi mesela.
Hı
Ya şimdi bunlar tabii işin temsili boyutu. Ya mesela ki hakikatte de şeydir ya mesela zahiren de işte Sufiye tabii şimdi Türkiye'de sırlandı tarikatlar. Dolayısıyla belli usuller de kalktı. Ha burada hikmet var. Usullerin üzerine usul aslı unutturmaya başlamıştı Cumhuriyete doğru ama yine de tekke ve zaviyelerin tekrar açılması lazım. Bu kanunun da kaldırılması lazım, bunu diyeyim. Mesela tekkelerde de şey vardır ya, tekkelerin belli bir cübbesi vardır değil mi mesela diyelim, başlığı vardır.
hı.
Orada da bak mesela aslında aynı şey yapılır yani. İntisap edene şeyh mesela bir hırka verir yani değil mi?
Hırka giydi.
Hani bir cübbe verir.
Teberrük.
Tabii ya bir giysi verir. Ondan sonra usulden al mesela o giysi böyle bir öpülür, başa koyulur. Değil mi yani? Hani herhangi bir derviş dervişe bir şey hediye etse, şeyh dervişe bir şey etse mesela öpersin, başına koyarsın. Zikir çekerken onu giyiyor mesela. Tekkesinin kıyafetini giyiyor. Niye? İşte biraz aynı şeyler yani. O çünkü şeyhinden gelmiş, orada bir temsiliyeti var, hakikate, marifete dair. O an Allah'ı zikredecek. Hani umulur ki, umuyor ki belki perde kalkar gözümden. Yani çünkü zaten arifler şey der. Haller, keşif, maneviyat, ilim ne dersek diyelim. Burada der zaten. Mürit uyanık olacak, kaçırmayacak yani.
Hı.
Burada sen göremiyorsun. Hani o sana gelmeyecek yani. O zaten var da şu perdenin kalkması lazım. Biz ne yaparsak yapalım o perde kalksın diye yapıyoruz, uğraşıyoruz. Yoksa sen eşrefi mahlukatsın, halifesin, senden ayrı olabilir mi yani?
Heh.
Ki bütün yaratılmışlarda şunda da başka yani eşyanın hakikatini göster.
Yani ya bir de Sufiye tabii canlı gözüyle baktığı için işte derviş taşa tekme atamaz, uyandığı zaman yastığını öper der, değil mi?
Tabii her şey canlı. Hürmet besler, her şeyi öper tabii.
Her şeyi öper, başına koyar.
Çünkü sevenden geliyor yani.
İlginç.
Hani burada temsilen insandan insana geliyor ama şunu biliyoruz ya en neticede Cenab-ı Hakk'ın ya bu yani.
Sevenden geliyor.
Tamam, o yarattı, benim için yarattı.
Evet.
Bu bana Cenab-ı Hak'tan geldi düşüncesi var.
Ve canlı yani, hay.
Canlı. O yüzden insan insana zulmetmemeli.
Burada tevbe ile alakalı şey diyorlar, işte tesnif edatıyla ertelenmesi tevbenin ciddi bir iş olduğundan diyorlar. Yani bu ciddi bir iştir, zaman lazım, mekan lazım, gerçekten ciddi misin o lazım.
Evet. O tabii o mübarek bir zamanı söylediğini ve şey der, onu da söyleyeyim öyle geçelim.
Tevbeyi konuşmuştuk zaten.
Müfessirler şeyi de bildirir. Yakup Aleyhisselam dua ederken oğulları da onun arkasında saf tutup onunla beraber amin dediler. Onlar da dua etti, tövbe etti derler. Devam edelim.
Yusuf'un yanına girdiklerinde anne babasını bağrına bastı ve Allah'ın izniyle Mısır'a güven içinde girin dedi. Anne babasını makamına çıkardı. Hepsi onun huzurunda yere kapandılar. Yusuf dedi ki, babacığım, işte daha önce gördüğüm rüyanın manası buymuş. Rabbim onu gerçekleştirdi. Doğrusu Rabbim bana lütuflarda bulundu. Beni zindandan çıkardı, sizi çölden çıkarıp buraya getirdi. Üstelik şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra yeniden işte mülaki etti. Şüphesiz Rabbim dilediğine çok lütufkardır. Kuşkusuz o çok iyi bilendir, hikmet sahibidir.
Bu yere eğilme hadisesi, secdeye kapanma hadisesi doğrudan öyle de çevriliyor ya.
Hı hı.
Yani şey değil, bizim namaz kılarken yaptığımız secde değil. Bunu doğru anlamak lazım. Eğilmek yani aslında şöyle eğilmemiz gibi bir şey.
Hı.
Rükûdan biraz daha aşağı eğilmiş olabilirler mi? Olabilirler ama o dönem sultanlara selamın ve hürmetin o şekilde gösterildiği için yapılan bir şey. Hem Yusuf Aleyhisselam'ın hakikati karşısında eğiliyorlar. Oraya bir hürmet var, kabullenme var. Hem de zahiren sultan olduğu için onun huzurunda eğilerek aslında onun sultanlığını tasdik ediyorlar. Tasdik ettiklerini gösteriyorlar.
Hı.
Namaz kılarken yaptığımız secde değil. Bu secde sadece Allah'a yapılır. Bunu iyi anlamak lazım yani. İnsan insana secde etmez.
Etmez. Meleklerdeki durumu da genelde ikiye ayırırlar ya. Secde bir tabudidir, bir de tazim secdesi vardır eski şeriatlarda diye. Belki öyle de bir şey olabilir. Yani
Genel yorum yine odur.
evet, tazim secdesi.
Orada hani tabii çok farklı yorumlar var.
Ama mülka tabii yani şu an öyle bir şey söz konusu değil.
Yani Allah Adem'i kendi suretinde yarattığı için hadis-i şeriften.
Hı hı.
Yine ama hani bizim namaz kılarken kıldığımız secde olmama ihtimal daha kuvvetli orada da. Burada bir de bizim dikkatimizi çeken şey yani müthiş değil mi?
Ya.
Mesela bak aslında Yusuf Aleyhisselam getirdi onları Mısır'dan oraya yani. Değil mi?
Ama Allah sizi çölden çıkardı dedi.
Heh. Şey bile demiyor yani. Allah bana bunu nasip etti bile demiyor mesela. Direkt Allah sizi çölden çıkarttı buraya getirdi. Yani ama kötü eylemi şeytana nispet etti mesela.
Bozdu aramızı.
Hı. Şey de demiyor yani orada Allah'ın hikmetiyle oldu falan da şeyi gösteriyor. Nasıl bakmamız gerektiğini bize gösteriyor. Yani biz kendimiz somut olarak evet Cenab-ı Hak bazen her şeyi bize yaptırabilir. Bizim emeğimizle, katkımızla, hareketlerimizle, zekamızla bir şeyler yapabiliriz. Yine de bizim bunların hepsini Cenab-ı Hakk'a izafe etmemiz gerekiyor. Bu hem edeben hem de tamam bunlara böyle doğrudan farz denmez yani fıkhen.
Hı hı.
Ama İşin eğer fetva boyutuna değil de takva boyutuna göre hareket etmek istersek bizim burada peygamberler üzerinden kıssalarda gördüğümüz bu hareketler aslında yapmamız gerekli şeylerdir yani. İlla farz dememize gerek yok. Bunun doğrusu budur. Böyle yapmamız gerekir.
Bununla edeplenmek. Yusuf Aleyhisselam'ın duasına geldik. Ey Rabbim, bana iktidar verdin, bana rüyaların yorumunu, tevilini öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan, dünyada da ahirette de beni yönetip himaye eden sensin. Müslüman olarak canımı al ve beni iyi kulların arasına kat.
Çok güzel ya bu dualar. Her şeyi söyleyeyim. Mesela bu canımı al deyince şeyle ilgili de iki tane yorum var. Hani Yakup Aleyhisselam dedi ya, ya çok yorum var da bunlarda işte. En temel iki yorum. Eğer bana bunamış demezseniz ben Yusuf'un kokusunu mesela 40 yıl geçmiş ya bir rivayete göre.
Hı hı.
İşte o rüyadan dolayı ölmediğini biliyordu diye yorum yaparlar. Çünkü Yusuf Aleyhisselam rüyasını anlatmıştı ya Yakup Aleyhisselam'a. Ve daha zahiren kardeşler ona boyun eğmedi, secde etmedi.
Secde edecek.
O yüzden onun hala yaşadığını biliyordu diye yorum yaparlar. Bir yoruma göre de Azrail'i gördüğünü, Azrail'in ona söylediğini şeklinde bu şekilde de yorum yapanlar var.
Hı.
Burada peygamberlerin böyle ağzından edilmiş duaları önemsemek lazım. Dualarımıza katmamız lazım. Yani mesela işte bu Yunus Aleyhisselam'ın duası, mesela Musa Aleyhisselam'ın duası, hani Rabbim katından göndereceğin zerre hayra muhtacım dedi mesela elini açıp. Bunlar önemli.
Çok şumullü değil mi ya?
Burada
Böyle çok birkaç cümlede çok kapsayıcı.
müthiş değil mi? Tabii. Çok çok her şeyi katıyor. Bak mesela iyilerin arasına kat.
Cami bir dua yani.
Şu kabul olduğu an dünyanın da ahirende abad oldu zaten.
Evet.
Tamam yani. Ha, ne olabilir ki başka? Bu salihlerin arasına kat. İyilerin arasına. Mesela o iyi üzerine konuşmuştuk ya az önce de. Ve burada hani müfessirler şeyi de söylerler. Hani rüya ortaya çıktı ya artık.
Hı hı.
O yüzden artık ölümü konuşmaya başladığını hani bir de peygamber zaten onu hakikatte açık. Bundan sonra çok çok uzun zaman yaşamadığını söyleyenler var ama tabii yine yorumlar, yani bir rivayete göre Yusuf Aleyhisselam'ın 120 yaşında vefat ettiği söylenir. İşte 10 tane çocuğu olduğunu söyleyen müfessirler var. O çocuğu, ailesi, onlarda yorumlar çok farklı gidiyor. Ama bu çok önemli. Yani Müslüman olarak canımı al. Bir peygamberin böyle dua etmesi bize havfı, yani korkunun önemini gösterir. Cenab-ı Hakk'ın mekrinden emin olunamayacağını gösterir.
Tuzağından.
Tabii ki yani o tuzak, yani işlersin günah, yaşarsın falan, hani rahat şu bu. Bir şey olmuyor diye bir insan aldanabilir. Fakat vefatına yakın ne hallere geleceği hiç belli olmaz. Allah rahmet eylesin. Kasım Baba müritlerine hep şey dermiş. Yani müritlerinden anlatmışlardı. Şimdi işte orada bazı tarikatlarda biliyorsun 7 adımdan oluşuyor sülük yolculuğu.
Hı hı.
Hani bu adımları atlamaya Çok takılıyorsunuz. Bir insan vardır 7 adımı geçer, zikrini yapar, sonra kovarlar onu. Başka bir adam vardır ilk adımda kalır ömrü boyunca. Bir adım ilerleyemez. Öyle o zikri çeker ama Allah bir gecede evliya yapar. Cenab-ı Hakk'ın çünkü elinde bunlar. Yani tamam Müslüman, bu bizim hamd etmemiz gereken bir şey ki bu da yine Kur'an'da bir dua biliyorsun.
Elhamdülillah.
Hani bize hidayet eriştirdiğin için hamdolsun diye. Her an ölecekmiş gibi yaşama bilinci var ya zaten.
Hı hı.
Ölmek istemediğin yerde bulunma, yine hadis-i şerif.
Evet.
Bunlar Cenab-ı Hakk'ın mekri, tuzağı olabilir. Yani sen olmuyor dersin, bir defadan bir şey olmaz dersin, şu bu.
Olabilir.
O yüzden bu çok önemli bir dua.
Sufiler çok güzel bir yorum yapıyorlar. Çok büyük insanlar tabii. Yusuf diyorlar, biliyordu ki kemalden sonra zeval gelir ve bütün makamlar geçicidir. Onun için elini açıp bize örnek oldu. Dedi ki Allah'ım canımı Müslüman olarak al. Çünkü iltifat son nefesedir.
Müthiş. Bir de işte yani hani işte kulluk yani hani sufiler hep der ya, kulluktan büyük makam yok diye.
Makam yok.
Yani makam peşinde koşmayacaksın yani. İşte bu Müslüman olarak yaşat, Müslüman olarak canımı al.
Amin.
Yani bu kadar.
Harika. Şimdi artık kıssa tamam oldu.
Hı hı.
Hazreti Peygamber'e vahyedilişine geçiyoruz.
Evet.
Birkaç ayet okuyayım ve bitirelim istersen abi.
Tabii tabii.
İşte bu kıssa gayb haberlerindendir. Onu sana vahyediyoruz. Onlar tuzak kurmak üzere ittifak ettikleri zaman sen onların yanında değildin. Sen ne kadar inanmalarını istesen de insanların çoğu inanmazlar. Halbuki sen bunun karşılığında onlardan ücret istemiyorsun. Kur'an herkes için ancak bir hatırlatma ve öğüttür. Göklerde ve yerde nice deliller vardır ki onlar bu delillerden yüz çevirerek geçip giderler. Onların çoğu ortak koşmaktan Allah'a iman etmezler.
Çok büyük uyarılar bunlar aslında yani müminlere. Hem az önce konuştuğumuz şey yani sen ne kadar uğraşsan da insanlar iman etmezler diyor ya çoğu.
Hı hı.
Hidayet Allah'ın elinde. Mesela orada da bu Kur'an sadece hatırlatmadır. Yani ya düşün ki ya bu peygamber bile, bu Kur'an bile iman etmesine yetmiyor adamın. Yani Cenab-ı Hak vermediyse hidayeti hiçbir şekilde yetmiyor. Hani bu şey gibidir yani kızına diyor ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani dikkat et ameline yani mahşer günü seni ben bile kurtaramam diyor. Cenab-ı Hak patronu o kime neyi nasip ettiyse neyi nasıl yazdıysa bu böyle gidiyor. Ve yani birçok şey var. Yani mesela sen onlardan bir ücret talep etmiyorsun. Müthiştir yani. Bu böyle bizim dünyaya sırt çevirmemiz gerektiğini yani ne yaparsak yapalım biz Cenab-ı Hak için yapacağız ve Resulullah'ın hatırı için yapacağız.
Rızaen lillah.
Bize bir de bu da var yani. Resulullah'ın hatırını gözeteceğiz. Biz mesela sünnet diye yapacağız yani işte. Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gidecek diye yapacağız ve buradan bir karşılık beklemeyeceğiz. He, Sufiye'de öyle makamlar vardır ki hani Cenab-ı Hak'tan da karşılık beklemiyor mesela hani. Hani Allah'ın rızasının bile üstünde makam var. Tamam mı? Yani hani Allah'ın rızasını kazanmak için bile yapmıyor yani. Allah diyor yapıyor yani. Hani sadece yapıyor yani. Yani müthiş bir şey yani. Biz küçüğüz. Biz bu şeylere girmeyeceğiz. Büyük dağın karı büyük olur, tamam mı? Bak bunu unutmamak lazım. Biz küçüğüz. Oraya talip olursan o çığ seni ezer. Biz karşılık bekleyebiliriz. Bunda sıkıntı yok. Yani şöyle bekleyebiliriz derken hani işte iyilikler kötülükleri def eder diyor yani. Hani sen bir sadaka verirsin.
Hı hı.
Bu sadakanın hürmetine ya Rabbim dersin. Benim günahımı affet. Veya işte Allah'tan bir şey istersin. Elini açar dua dersin. Üstüne de bir sadaka verirsin. Ya Rabbim sen dersin. Sen kerem sahibisin yani. Sen kullarına katıyla ihsan edersin. Benim bu sadakamın hürmetine ben küçüğüm, benden bu kadar çıkıyor.
Eyvallah.
Bunu da sen veriyorsun zaten gibi.
Eyvallah.
Bu şekilde biz bunu bekleyebiliriz. Devamındaki ayette ne diyordu? Bir onunla ilgili de bir şey diyelim. Sen ücret beklemiyorsun.
Sen ücret beklemiyorsun. Göklerde ve yerde nice deliller var. Yüz çevirip giderler.
Heh. Bu mesela ilk anlam, zahiri anlamı müşrikler için.
Hı hı.
Tamam yani hani onlar buradan işte her şeyin tesadüfen olduğunu falan filan veya da işte diyelim başka ilahlar tarafından, putları tarafından falan gibi inanıyor. Burada bir de mesela işari olarak dervişlere de çok sert bir uyarı vardır burada. Mesela derviş de her şeyin tecelligah olduğunu unutuyor hayatını yaşarken. Yani mümine de göklerde ve yerde nice deliller var. Tamam, bir tefekküre yol açan delil var. Görüyorum diyorum ki ya işte bak Cenab-ı Hak yarattı yani bunları. Her şeyi. Bir de Cenab-ı Hakk'ın tecellisi olduğu gerçeği var. Bu tefekküre yol açan delilden ziyade daha doğrusu şöyle kalbin tefekkürüne yol açan bir delil oluyor ve Allah nasip eder diyelim aynı Yakup Aleyhisselam perde kalkarsa bu sefer o tecelliyi görme olayı.
Hı.
Ama sen mesela o dünyaya bulaştığın sürece veya da benlik yaptığın sürece, kibre kapıldığın sürece işte bir derviş de o delillere sırt çevirip gidiyor, arkasını dönüp gidiyor. Mesela oradaki tecelli değil, o görünene takılıyor, görüneni arzuluyor, görünenin peşine düşüyor. Yani dinde göründüğü gibi değil hiçbir şey. Biz mesela sen ne yapıyorsan aslında başka bir şey yapıyorsun. Bu yüzden kurbanın eti kanı ulaşmıyor da senin takvan ulaşıyor.
Evet.
Sen zahiren kurban kesiyorsun. Hakikatte başka bir şey. Aynı onu diyeyim bitireyim. Musa Aleyhisselam'ın ben bunu yaslanırım dediği asa yere attığında onun yılan suretinde görünmesi gibi. Sen bu gördüğün görüntü var. Bir de bunun hakikatteki görüntüsü var. Nefsinin peşinde gidersen senin güzel zannettiğin şey hakikatte korkunç bir yılan. Zaten kabirde veya cehennemde ek bir azap öyle şey yok ki sen götürüyorsun işte. Yani senin bugün burada dünya gözüyle güzel gördüğün şey şimdi hakikatte korkunç bir yılan ya diyelim. Şimdi perde kalktığında dünya görüntüsü gidince aslında o yılanla baş başa kalıyorsun. Burada yani anladın mı? Yani bak aynı şey oluyor.
Evet.
Farklı bir zaman bile değil aslında. Aynı şey oluyor. Sen yapıyorsun. Tam tersi olduğunda da o delilden tecelliyi görmeye bu sefer başlıyor arifler.
Hı.
Biz de bir şey görmedik de yani.
Bu delile de sırt çevirmek gerekiyor. Hani işare kısmıyla da ilgili bir şeyler söylemiş olalım.
Eyvallah. Gökte ve yerde nice deliller var. Programımıza bizim Yunus'un bir nidasıyla son verelim. Göz odur ki hakikati göre diyor Hazreti Yunus. Gözümüz hakikati görsün, ağzımız hakikati söylesin ve hakikate vasıl olmak dileğiyle haftaya görüşmek üzere. Sağlık, safalık diliyoruz efendim.